Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alperen Kılınç. Bir iPhone almayı düşünüyorsanız ve belirli bir bütçeniz varsa hangi iPhone alacağınıza karar veremiyorsanız doğru videodasınız. Bu videoların hiçbiri reklam değil. Bütün telefonları kendi bütçemle alıyorum. Bana destek olmak için lütfen kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve bir sorunuz varsa yorumlarda kesinlikle sormayı unutmayın. Arkadaşlar bütün yorumlara en hızlı şekilde cevap veriyorum. Beni takip eden herkes bilir. Şimdi paranıza göre iPhone önermeye çalışacağım. Eğer bu listede önermediğim bir iPhone varsa veya almak istediğiniz bir telefon varsa aşağıda sorun. Ama arkadaşlar şunu da unutmayın, illa iPhone iPhone demeye gerek yok. Mesela videonun başında söyleyeyim. iPhone 13 ve aşağısı için iPhone almayı düşünüyorsanız bence çok mantıklı değil. Birazdan sebepleriyle ve onların yerine ne alabilirsiniz onları da söyleyeceğim. Şimdi tabii ki zenginin malı züğürdün çenesini yorar mantığıyla en başta pahalı taraftan başlayalım. Yani en yukarıdaki fiyat bantlarından aşağı doğru gelelim. Arkadaşlar ben şahsen şu anda alınabilecek en pahalı ve en mantıklı iPhone'u iPhone 15 Pro Max olarak görüyorum. iPhone 16 Pro Max'e daha fazla para verip almaya gerek yok. Ben iki telefonla kullandım. Arada uçurum farklar yok. Bu yüzden aradaki farkı ilk defa iPhone alıyorsanız AirPods almaya veya şarj aleti almaya kullanabilirsiniz. Veya Apple Watch bile alabilirsiniz. Yani aradaki fiyat farkını bence böyle değerlendirmek çok daha mantıklı olur. Böylece ekosistemi tamamlamış olursunuz. İlla para harcamanıza gerek yok. Aradaki fiyat farkı da cebinizde kalabilir. Şimdi ben uzun yıllardır iPhone 15 Pro Max kullanıyorum. 6.7 inç OLED 1290 2796 çözünürlüğünde 460 ppi piksel yoğunluğu olan 120 Hz yenilemez olan bir ekranı var. 2000 nit tepe parlaklığa kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Ben ekranından memnunum mesela. Pili 4441 mAh, 20 Watt'a kadar hızlı şarj destekliyor. Burada sadece pilinin daha hızlı şarj olmasını isterdim. Yani ben ilk çıktığında aldım iPhone 15 Pro Max'i. Hala bir günü çok rahat bir şekilde şarjı çıkartıyor. İlk aldığım zamanlarda şarjı 2 gün gidiyordu. Büyük ihtimalle siz aldığınızda da ilk zamanlarda 2-2,5 gün arası şarjını kullanabilirsiniz. Açıkçası pil performansı da ben beğeniyorum arkadaşlar. İşlemci tarafında A17 Pro var. 3.78 GHz'e kadar çıkabiliyor. 6 çekirdek bir işlemci, 3 nanometre, 8 GB RAM'i var. iPhone'lardaki RAM'ler Android'lere göre daha az gözükse de iPhone'lar daha az RAM'le daha çok işler yapabiliyorlar. Burada 8 GB RAM olması bence gayet yeterli. Ben bütün işlerimi halledebiliyorum. Telefonla ısınma, kasma, donma zaten yaşamıyorum. 8 GB RAM'le A17 Pro ile ben çok uzun yıllar boyunca 15 Pro Max'in dayanmaya devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Kamera kısmında ben zaten çok memnunum. Çok şükür. 48 megapiksel kameram var. 1.7 diyaframa sahip. İkinci kameram 12 megapiksel 2.8 diyaframa sahip. Üçüncü kameram 12 megapiksel 2.2 diyaframa sahip. Ön kameram da 12 megapiksel 1.9 diyafram değerine sahip. Şimdi 15 Pro Max evet alınabilecek en pahalı bulduğum iPhone'lardan bir tanesi ama bir de bunun küçük kardeşi var. iPhone 15 Pro. Aralarında çok fazla fiyat farkı yok. Hatta iPhone 15 Pro neredeyse 15 Pro Max ile aynı fiyatta. Şunu söylemek istiyorum. Eğer 15 Pro'yu bulursanız arkadaşlar kaçırmayın ama uygun bir fiyata bulursanız kaçırmayın. İşlemcileri aynı, ekranları sadece boyut olarak fark ediyor arkadaşlar. Çözünürlük olarak yani çok bir fark da yok arada. Şimdi diyecekler ki 15 Pro Max ile 15 Pro arasında ne fark var o zaman diye. İşte orada biraz pil fark ediyor.
Biraz da baktığınız zaman fiyat fark ediyor. Şimdi ekran pahalı bir teknoloji olduğu için aradaki fark bundan kaynaklanıyor. Ben 15 Pro'yu araya eğer 15 Pro Max'i bulursanız ama birazcık daha küçük bir telefon kullanmak istiyorum, 15 Pro almak istiyorum diyorsanız 15 Pro'nun ikinci eli ve temizini bulursanız alın. Çünkü sıfırının fiyatları 15 Pro Max ile neredeyse aynı. Ben böyle bir durumda kesinlikle 15 Pro Max'i tercih etmeniz gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Ve düz modellerde alınabilecek en mantıklı iPhone'lardan birinde iPhone 15 buluyorum. Şimdi iPhone 15 Pro Max tarafında işlemci, kamera, pil, ekran beni gerçekten çok mutlu ediyor. Pil kısmında sadece hızlı şarj olması gerektiğini düşünüyorum. Yani yeni nesillerde birazcık daha hızlı şarj özelliğini arttırırlarsa ben açıkçası daha mutlu olurum. Şimdi 50 bin liralı gibi bir fiyat bandına geri çekildiğimizde burada kesinlikle iPhone 15 daha mantıklı. Şimdi iPhone 14 ve 15 arasında gidip gelen arkadaşlar var. Aradaki fiyat farkına değer mi diye soracaksınız. Şimdiden söyleyeyim, aradaki fiyat farkına kesinlikle değer. Telefon daha hızlı, kamerası daha iyi, ekranı daha güzel ve kesinlikle pil performansı da gayet iyi. Yani 14'e göre çok daha iyi. 15'in ekranı 6.1 inç OLED 1179 2556 çözünürlüğünde 60 Hz bir ekranı var. Sinir bozan tek şey ekranının 60 Hz olması. Pili 3350 mAh. Ben anneme aldık iPhone 15. Nereden baksanız bir yıl olacak ve hala bir günü çok rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Annem öğretmen, gün içinde sürekli hücresel veriyle WhatsApp, kamera her şeyi kullanıyor. Ona rağmen bir günü çok rahat çıkartıyor. Şimdi işlemci kısmında A16 Bionic var. Bu işlemci uzun yıllar boyunca dayanır. 3.46 GHz gibi bir hızı var. 6 GB da RAM'i var. Şimdi RAM'i gayet iyi, işlemcisi de gayet iyi. Bu da demek oluyor ki zaten iPhone 15 geçen sene çıktı, yani çok da olmuyor çıkalı. Uzun yıllar boyunca güncellemeler alırsınız, rahat rahat kullanırsınız. Herhangi bir ısınma, kasma, donma da yapmıyor. Ya oyun oynamak istiyorsanız arada oynayabilirsiniz ama bu telefonun pili bence oyun için çok müsait değil. Oyununu çok zorlarsanız gün içinde ikinci kez şarja takmak zorunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Bunu ara bir bilgi olarak vermek istiyorum. Kamerası 48 megapiksel 1.6 diyaframa sahip. İkinci kamera 12 megapiksel 2.4 diyaframa sahip. Ön kamerada 12 megapiksel 1.9 diyaframa sahip. Şimdi 15 Pro ve Pro Max'in kamerası gerçekten kaliteli mi? Kaliteli. Ama 15 ila 15 Pro ve Pro Max arasında kamera kalitesi olarak uçurum bir fark ben göremiyorum. Yani çok böyle profesyonel içerik üretmiyorsanız, böyle gerçekten kameranın suyunu çıkartarak kullanmıyorsanız sırf kamera için aradaki fiyat farkı verilip 15 Pro veya Pro Max bence alınmaz. Çünkü iPhone 15'in kamerası hem arka video çekim kalitesi, fotoğraf çekim kalitesi hem de ön tarafının kamerası, zaten bu arada iPhone'ların ön kameraları hepsi aynı. Birebir neredeyse aynı performansı verebiliyor. İşte üçüncü kamera olması sebebiyle makro çekimlerde ön plana çıkıyor. Bir de birazcık daha fazla zoom yapabiliyor. Aradaki fark bu. Yani ben bu farklar için gidip de arada 35-40 bin lira gibi bir fiyat farkı vermem açıkçası. Eğer gerçekten içerik üretmiyorsanız ve kendinizi zorlayarak Pro veya Pro Max alacaksanız gerek yok. iPhone 15 bence gayet ideal bir telefon. Şimdi iPhone 15'ten geriye geldiğimiz zaman peki ne alabiliriz?
Zaten geride bir iPhone 14 kalıyor, bir de iPhone 14 Pro Max kalıyor. Şimdi iPhone 14 Pro Max'i ben listeye şu yüzden ekledim. 14 Pro Max gayet iyi bir telefon. Evet, ama burada bilmeniz gereken bir şey var. Bunun sıfırları da nereden baksanız iPhone 15 Pro ve Pro Max ile aynı. İkinci el piyasasında temiz bir iPhone 14 Pro Max bulursanız kesinlikle kaçırmayın. Eğer pil sağlığı da düşükse pilinin değişim masrafını sitesinden bakın. Günlük o anki fiyatı ne bilmiyorum çünkü şu anda. Sürekli değişiyor dolardan dolayı. Pil değişim masrafını da üstüne koyarak eğer mantıklı bir fiyata ulaşıyorsa kesinlikle 14 Pro Max'i tercih edebilirsiniz. 14 Pro Max yine uzun yıllar boyunca dayanır. Kamerası gayet kaliteli, ekranı gayet kaliteli, pili de gayet uzun dayanır. Yeni değiştirirseniz arkadaşlar. Şimdi 6.7 inç ekranı var zaten. Çözünürlüğü 1290 2796, 460 ppi, 120 Hz'de bir ekranı var. Şimdi Pro'larda iPhone tarafında sadece 120 Hz'ler var. Düz modellerde 60 Hz'ler var. Pilimiz 4323 mAh, 20 Watt'a kadar hızlı şarj destekliyor. Kamerada da 48 megapiksel 1.7 diyaframa sahip. İkinci kamerada 12 megapiksel 2.8, üçüncü kamerada 12 megapiksel 2.2 diyaframa sahip. Ön kamerada 12 megapiksel 1.9. Şimdi iPhone 14 ve 14 Pro Max tarafında arkadaşlar, yani 15 serisinden çok da geri kalır bir yan yok. Gerçekten aralarında uçurum farklar yok. Bu yüzden bütçenizi çok da zorlamaya gerek yok bence. Eğer çok zorlanarak alıyorsanız 14 Pro Max'in ikinci elde temizini bulursanız kesinlikle kaçırmayın. Buradaki tek kıstasınız değişen parçası olmasın. Sadece pilini siz kendiniz gidin servisinde orijinal bir pille değiştirin. Bu sayede telefonun ömrünü çok uzatırsınız ve sıfır bir telefon almış gibi kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim alınabilecek bence bu dönemde en düşük iPhone'a. Artık arkadaşlar iPhone 14. Şimdi gerçekten iPhone 14'ten düşük bir iPhone bence almak mantıklı değil. Niye diyeceksiniz? Bir geriye geldiğiniz zaman iPhone 13 serisi var. Şimdi 13 serisinde 13 Pro Max'i temiz bulabilmek gerçekten çok zor. Eğer bulursanız 13 Pro Max alabilirsiniz ama 13 Pro ve iPhone 13'e bence veda etme vakti geldi. Özellikle iPhone 13 tarafındaki RAM miktarına baktığınız zaman ve işlemci tarafında RAM'i de işin içine katarsanız bence güncelleme olarak da telefon ömrü olarak da çok bir ömrü kalmadı. Tamam, iPhone'lar çok değer kaybetmiyor ama bence şu dönemde almak çok da mantıklı değil. Bu yüzden kesinlikle minimum tercihiniz iPhone 14 olsun. Eğer buluyorsanız ve büyük ekran kullanmak istiyorsanız temiz bir 13 Pro Max de olabilir. Ama 13 Pro veya 13'e ben artık veda ediyorum arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. 13 Pro Max'te dediğim gibi temizse o daha uzun dayanır ama hani çok da elzem değil. O yüzden minimum 14 ve 14 Pro Max olarak düşünebilirsiniz bu dönemde alınabilecek iPhone'ları. iPhone 14 tarafında zaten yine 6.1 inç OLED 1170'e 2532 çözünürlüğünde 60 Hz bir ekran var. iPhone'ların düz modellerinde 60 Hz var arkadaşlar. Pili bir günü çıkartır. 3279 mAh. 20 Watt'a kadar hızlı şarj destekliyor. Hızlı demek ne mümkün tabii ki. Yani pili oyun için çok uygun değil, onu söyleyeyim. Eğer çok fazla oyun oynarsanız bir günde iki kere şarja takarsınız. Bunu açık açık söylemek lazım.
İşlemci tarafında Apple'ın A15 Bionic işlemcisi var. O kadar da eski olmayan bir işlemci. 3.2 GHz'e kadar çıkabilen 6 çekirdek 5 nanometre bir işlemci. 6 GB RAM'i var. Dediğim gibi iPhone'larda çok yüksek RAM'ler yok ama düşük RAM'lerle çok iyi işler yapabiliyorlar. Çünkü CPU frekansları çok yüksek. Buradaki 6 GB RAM de iPhone 15'teki tarafla aynı. Bu sayede arkadaşlar uzun yıllar boyunca bu telefonu kullanacağımızı da buradan anlayabilirsiniz. Aradaki fiyat farkına kesinlikle değer. Siz sormadan söyleyeyim. iPhone 13 yerine iPhone 14 tercih etmek kesinlikle çok daha mantıklı. Kamera kısmında 12 megapiksel 1.5 diyaframa sahip birinci kameramız, ikinci kameramız 12 megapiksel 2.4 diyaframa sahip. Ön kameramız da 12 megapiksel 1.9 diyafram değerine sahip. Şimdi iPhone 14, 14 Pro Max ve 15, 15 Pro ve 15 Pro Max. Ben bu dönemde alınabilecek en mantıklı iPhone'lar olarak bunları görüyorum. Bunların dışında iPhone 16 serisini ve iPhone 13 serisini artık mantıklı görmüyorum. Zaten 12 ve 11'den bahsetmiyorum bile. Hiç gerek yok. Arkadaşlar o fiyat bantlarına indiğiniz zaman S24 Fan Edition var, Poco X7 Pro var, Honor 200 Pro var, Poco'nun F serileri var. Yani Oppo'nun telefonları var, Huawei'in telefonları var. Android tarafına şans vermeniz gerekiyor. İlla iPhone kullanacağım diye çok eskimiş ve yakın zamanda güncelleme desteği kesilecek bir iPhone almak bence israf. İsraf da hiç hoş bir şey değil. Sırf iPhone kullanmak için iPhone kullanmayın. Yani iPhone'u bir reklam tabelası olarak görmeyin. Önemli olan şey telefonu kullanan kişidir. Telefon değil. Yani telefonu kullanan kişinin karakteri telefonun modelinden daha önemlidir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Sırf iPhone kullanacağım diye gidip 2-3 sene sonra şurada güncelleme desteği almayacak, yeni çıkacak uygulamaları, oyunları yükleyemeyeceğiniz bir telefon almak yerine minimum iPhone 14, 14 Pro Max, 15, 15 Pro ve 15 Pro Max'i tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi o bantlara indiğinizde de bahsettiğim markaların telefonları var. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sorunuz varsa aşağıda sormayı kesinlikle unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.